Akşam oldu, uyudunuz ama üstünüzü örtmeyi unuttunuz. Bilin bakalım rüyanızda sizi kim kovalıyor? Tabii ki de eli bıçaklı bir seri katil. Siz ne yaptınız? Bir hışımla başladınız koşmaya ve kaçıyorsunuz. Kaçıyorsunuz, kaçıyorsunuz ama bir türlü ilerleyemiyorsunuz. Bu nasıl bir durum? Yani sanki bir koşu bandındasınız gibi bir his. Çoğumuz bu rüyayı görmüştür. Tamam, kalktığımızda bunun rüya olduğunu biliriz. Ama ya gerçekte de olsaydı böyle bir şey? Bilim kurgu filmlerine konu olabilirdi bu durum belki ama gerçek hayatta olma ihtimali gerçekten de çok düşük. Tabii fiziksel bir sorununuz yoksa. İşte bizim dikotomi paradoksumuz da bu. Zeno bize hız ve zaman yanılsamasını aşil ve kaplumbağa yarışında göstermişti ve buna biz paradoks demiştik. Ama bize tam olarak şöyle bir söz söylemişti Zeno. Hareket yanılsamadır. Aslında bu söz biraz eksik gibi duruyor. Zeno'ya göre hareket tamamıyla yanılsamadır. Yakalamamaktan ziyade hiç hareket edememeyi düşünün. İşte buradaki yanılsama da bu. Hiç hareket edememek. Hareket yanılsamadır. Bu söz iki bin beş yüz yıl öncesinden bir dalga misali yankı yaptı. Neredeyse bütün milletler bu yankıya şahit oldu ve akıllarındaki o ses başka silüetlere bürünüp bize yeni yeni paradokslar çıkarttı. Hatta bir tanesiyle matematiksel bir teknik bulundu. İspat tekniği olmayana ergi. Bu yankıya Aristo safsata demiştir. Gerçekten de safsata mıdır acaba? Fizik kurallarına uymuyor. Evet. Ve Aristo'nun dediği gibi gerçekten de biraz laf kalabalığı duruyor. Ama bilim adına hiç değeri yok mu? Bence bilim adına değerli bir paradoks bu. Eğer kuantum evrenini koca bir okyanus gibi düşünürseniz, uçsuz bucaksız ama gidebileceğiniz olağanüstü yerler ve hala algılayamadığınız fizik kurallarının işlemediği yerler var. Ve siz buralara gidebilmek için bir tekneye ihtiyacınız var, değil mi? Hatta kocaman bir tekneye ihtiyacınız var. O tekne de sizin bir aracınız, matematik olabilir, fizik olabilir. Büyük bir araca ihtiyacınız var. Burada da o okyanusun belli bir kısmını gezebilmeniz için bu paradoks aslında bir tekne. Tekne de değil, aslında bir sandal diyebiliriz. Birazını gidebiliyoruz bu sandalla. O yüzden bu paradoks kuantum evrenine biraz selam çakabiliyor.
Bu dört paradoksumuz da aslında bizim için bir sandal diyebiliriz. Bu okyanusta sadece birkaç yeri görebilmemizi sağlıyor. O yüzden bence Zeno'nun bu paradoksları birazcık önemli. Aristo bu paradokslara her ne kadar safsata demiş olsa da bizi aynı çıkmaza kendi de atıyor ve sonra bizden bir çözüm bekliyor. O çıkmaz da dikotomi paradoksu. Dikotomi paradoksu da nasıl oluyor derseniz şöyle oluyor. Aşil ve kaplumbağa paradoksuna dönecek olursak Aşil kaplumbağaya yetişmesi gerekiyor ve önünde yüz metre var diyelim. Aşil'in kaplumbağaya yetişmesi için gitmesi gereken mesafe nedir? Tabii ki de yüz metre. Tamam. yüz metreye gidebilmesi için bizim şunu düşünmemiz gerekiyor. yüz metreye gidebilmesi için ilk başta elli metreye gidebiliyor olması gerekiyor. Evet, bu doğru. elli metreye gidemezseniz zaten halihazırda yüz metreye gidemezsiniz. Tamam. elli metreye gitmeyi düşünelim o zaman. elli metreye gidebilmesi için o zaman ne yapması gerekir? yirmi beş metreye gidebilmesi lazım. Yani onun yarısı. Bu sefer de yirmi beş metreye düşünelim. yirmi beş metreye gidebilmesi için ne olması lazım? on iki buçuk metreye gidebilmesi lazım. Tamam. on iki buçuk metreye gidebilmesi için ne kadar gidebilmesi lazım? altı virgül yirmi beş değil mi? Yani yarısı. Yarısını gidebiliyor olması lazım illaki. E, altıya gidebiliyor olması gerekir ki üç küsür bir şey de gidebilmesi gerekir. üç gitmeden altı gidemezsiniz. Matematiksel bir kural bu. O halde her seferinde gideceğimiz yolun yarısını gitmeyi düşünürsek Aristo bize şunu söylüyor. Eğer böyle düşünürseniz kesinlikle hareket edemezsiniz. Çünkü bu sonsuza kadar sürecektir. Aynı dediğimiz gibi bir sayıyı ikiye böldüğümüzde kesinlikle sıfır olmayacaktır. Yunanca'dan gelen dikotomi adının anlamı da ikileşim, yani ikiye bölmekten gelir. Bu uzunluklar hiçbir zaman sıfır olmayacağından dolayı siz hiçbir zaman hareket edemeyeceksiniz. Aşil <laughs> geçen paradoksta yakalayamıyordu. Şimdi hiç hareket edemiyor. Koca tanrıyı ne hale getirdik. Adam sadece topuklarından ölebiliyordu. Şimdi utançtan ölecektir büyük ihtimal. Bunu şöyle bir örnekle daha anlatmak isterim ben. Diyelim ki bir satranç turnuvasındasınız. Satranç turnuvasında çok güçlü bir e, satranç oyuncusu olduğunuzu düşünün. Siz diyelim ki Kasparov gibi ya da güncel olarak düşünürsek e, Magnus Carlsen gibi güçlü olduğunuz bir satranç oyuncusunuz. Karşınızdaki kişi de satrancı yeni öğrenmiş, kurallarına vakıf ama zayıf bir oyuncu olduğunu düşünün. Sizin bu karşınızdaki rakibi yenmeniz aşikardır değil mi? Bana göre de aşikardır. Tabi bazı ihtimaller dışında. Eğer yeneceğiniz aşikarsa satranç kurallarına göre şöyle olması gerekir. Eğer bir rakibinizi yenebilmeniz için sizin karşı takımın taşlarından olan şahı bir köşeye sıkıştırıp hiçbir zaman hareket ettiremeyecek hale getirmeniz gerekiyor. Bunu yapabilmeniz için de gereken farklı farklı hamleler var. Diyelim ki elli tane hamle sonra siz sıkıştırabiliyorsunuz. Biz şunu söyleyebilir miyiz? Başlamadan yenebilir misiniz? Başlamadan yenemezsiniz değil mi? O halde başlamanız gerekiyor. Ama Aristo'ya göre şöyle oluyor. Eğer siz ellinci hamlenizden başlarsanız düşünmeye, yani tam sıkıştırdığınız anı düşünürseniz ve oradan geriye doğru Yapacağım hamleleri düş- düşüneyim derseniz işte o zaman Aristo şunu söylüyor. Kesinlikle ilk hamleyi yapamazsınız. Çünkü yapacağınız bütün hamle sayısını bilmiyorsunuz der. Bu sonsuza kadar süreceğinden dolayı siz hiçbir zaman maça başlamayacaksınız ve karşınızdaki kişi zayıf da olsa siz yenemeyeceksiniz diyor. Tabii bu bir biraz saçma değil mi? Safsata. Çok fazla hamlenin olmasından dolayı hamle sayısını öğrenmeye çabalamanız sizi hamle yapamaz hale getirir. İşte buradaki paradoksun yanlış noktası burası. İşte Aristo'nun e, bizi çıkmaza soktuğu yer burası. Bu çıkmaz bir yol değil aslında. Kendi kendimizi çıkmaz yola sokuyoruz. Yolumuzu kendimiz daraltıyoruz. ellinci hamleyi zaten düşünebilmeyi gerçekten de imkansız olacak diyebilirim. Satranç öyle bir oyun ki ilk beş hamlede oynayabileceğiniz bütün hamleleri düşünebilmek bile olasılığı o kadar çok yükseltecek ki bunların hepsini düşünmeniz gerçekten de imkansız olacaktır. E kaldı ki elli tane hamleyi düşünebilmek. Yani elli tane hamleyi düşünebiliyorsanız bütün hepsini düşünmüş olmanız gerekiyor ki ellinci hamleden itibaren geri doğru sayabilirsiniz. Satranç gerçekten de çok zor bir oyun. Karşınızda zayıf bir rakip bile olsa aslında Aristo'nun dediğine göre son hamleden düşünmeye başlarsanız hiçbir zaman yenemezsiniz. Yani hiçbir zaman başlayamazsınız. Başlamadığınız için de yenemezsiniz. Tabii bu Aristo'ya göre. Bunun çözüm yolu nedir peki? Diyojen olsaydı karşınızda şöyle derdi. E dört hamlesiyle başlayabilirsiniz. Tabii Diyojen'i de hafife almamak gerek. Eğer hiçbir plan yapmadan onu yenmeyi düşünüyorsanız o da hiçbir şey bilmediğini bilerek sizi hiçbir şey bilmeden yenebilir. Biraz garip durdu. Ama bunu bile düşünmek gerçekten de korkunç. Çünkü hiçbir şey bilmediğini bilen birine yenilmek gerçekten de ürkünçtür. Bu paradoksumuzun adı da dikotomiydi. Zeno'nun ikinci paradoksu olan bu dikotomiyi öğrenmiş olduk artık. Üçüncü ve dördüncüsünü de öğrendikten sonra kuantum evreniyle olan ilişkisini göreceğiz. Bir sonraki paradoksumuzda stadyum paradoksunu göreceğiz. Görüşmek üzere, iyi günler.